Merhaba. Eee, markete gidiyorum. Eee, bugün hava burada çok güneşli. Eee, güzel bir hava var. Böyle mont falan giydim ama ince bunlar yani öyle çok şey değil. Altımda şort var. <laughs> Emm, marketten neler alacağım? Eda somon istedi. Bir parça somon balığı alacağım. Onu pişireceğim. Emm, yanında da tatlı patates yapacağım. Hazır fırını açmışken, ısıtmışken, e, tatlı patates tarifi vermek istiyorum size. Çok seviyorum. O kadar güzel oluyor ki mutlaka deneyin. E, işte iki tane tatlı patatesi alıyorsunuz. Böyle birer santim genişliğinde, kalınlığında kesiyorsunuz. Yıkadıktan sonra soymuyorsunuz. E, ondan sonra onları, e, fırın pişirme kabına koyuyorsunuz. Kapta bir güzel işte zeytinyağı, e, karabiber, e, dilerseniz biraz toz tatlı biber, güneşten gözümü <laughs> açamıyorum. E, koyup bir güzel harmanlıyorsunuz ve diziyorsunuz. Yani üst üste gelmemeleri önemli. Sonra o on beş yirmi dakikada pişiyor zaten fırında. Sonra, e, bir sos yapıyorsunuz. İnce kıyılmış maydanoz, işte bir limon ya da yarım limon, ne kadar limon sevdiğinize bağlı olarak değişir. Em, böyle iki çorba kaşığı tahin. Ondan sonra iki çorba kaşığı tahin, bir iki diş sarımsak. Ee, işte yine tekrar, e, tuz ve, e, karabiber koy-, koyuyorsunuz. O-, onları bir güzel böyle, e, güzel bir böyle sos yapıyorsunuz. İyice karıştırıyorsunuz. Sonra onu tatlı patatesin üzerine döküp yiyorsunuz. O kadar güzel oluyor ki. Ah Allah'ım. Keşke yapıp size verebilsem, ee, bu tarifi. Hakikaten çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Yani ben tatlı patatesi ilk aldığımda yani hani kızartmasını yaptım, hiç beğenmedik. İşte öylesini yaptım, böylesini yaptım. Yemeğini <laughs> pişirdim. En sonunda bunu bir işte YouTube kanalında gördüm. Bu tarifi çok beğendim. Hemen denedim. Ee, evet, tekrar bir gözden geçiriyorum. Maydanoz bir tutam, zeytinyağı, limon, e, sarımsak, tuz, karabiber. Hmm, sanırım hepsi bu kadar. Evet. Evet, çok güzel bir tarif yapmanızı öneriyorum mutlaka. Şimdi markete gireceğim.
Burası oldukça büyük bir market. Çok fazla bir şey almayacağım için, e, araba almıyorum. Elimde ipten file torbam var. Size göstereyim onu. Abim hediye etti. Bayılıyorum buna. <laughs> Öyle. Birkaç domates alacağım. Mesela size domatesin çeşitlerini göstereyim. Şöyle. Bunlar. Şunlar pahalı, e, oluyor biraz. Yani üç otuz yedi, e, bunların kilosu. Şöyle gösterebiliyorum. Böyle çeşit çeşit domates. Salatalığı böyle satıyorlar. <laughs> Yani ters tutuyorum. İşte böyle satıyorlar salatalığı. bir sıfır bir euro bu. İşte ağırlığına göre değişiyor. Başka? Avokadolar böyle.
Servicio a domicilio, acuda a caja dieciséis, por favor.
Böyle yani çok güzel bir market burası. Çok seviyorum burayı ben. Mercadona. Bayağı büyük bir market bu. Am, mesela kızım için şu küçük patateslerden de alıp fırına balığın yanına atabilirim diye düşündüm şu an. Ya da şu, şu tarafta da vardı galiba. Bunlar şey böyle. Mesela bakın bu da tatlı patates. Bunlar böyle, e, hemen mikrodalgada yapabiliyorsunuz. Mikrodalgaya poşetiyle koyabiliyorsunuz ve o şekilde çok kısa sürede pişiyor. Ama ben kullanmadığım bir yöntem. Hah, işte evet, tam olarak aradığım patatesler. Tatam. <laughs> Bunlar. Bakın. Hmm, öyle. Bunlardan alacağım. Önce balık alayım. Size balık reyonunu da göstereyim. Ben ilk geldiğimde, ilk geldiğim haftalarda, aylarda. Şimdi burada pazar yok. Ama, e, şöyle görebilirsiniz. Brokoli en sevdiğim. Lahana. Dün taze fasulye aldım buradan, pişirdim. Çok güzel oldu. Bunlar da böyle. Burada da soğuk meyveler var. Yani fiyatları görüyorsunuz. Ee, mesela yaban mersini oldukça pahalı. Kiraz gelmiş. İsrail'den gelen bir, e, marka hurma var. Böyle üzümler, müzümler. Bunlar da mantar filan işte.
Böyle enteresan mantarlar var. üç seksen beş mesela bunun fiyatı. Yani fiyatlar çok ucuz değil. Ama yani hani çok pahalı olduğunu da söyleyemem açıkçası ben. Türkiye ile kıyaslayınca özellikle. Balıkları göstereyim size. İlk geldiğimde ben buradan bir kilo balık almak istediğimde kadına temizleme dedim. Kadın temizlemeden veremem dedi. Yani yasak dedi. Nasıl yani dedim. İşte öyle dedi, böyle dedi. En sonunda temizledi verdi. Yalap şalap temizledi zaten. Ondan sonra ben de ertesi hafta tekrar gittim. Balık nasılsa temizliyorlar falan diye. Aa, bu sefer <laughs> kadın vermedi. Ben dedim hani yasaktı bilmem neydi. İşte öyle biraz da öyle kafalarına göreler galiba. Böyle balık çeşitleri bunlar. Şurada da bir balık reyonu var. Orada bekliyor insanlar. İşte sıra alıyorsunuz. Sıranız gelince kalabalık olduğunda özellikle karmaşa olmasın diye. Öyle market alışverişi yapıyorum. Muhtemelen bu alışverişim on on beş euro tutacak. Çok fazla bir şey tutmayacak. Öyle. Görüşürüz.